Kuşadası Belediyesi ekipleri kent genelinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bugünkü ilk noktamız İkiçeşmelik Mahallesi Baykal Sokak. Acil müdahale ekipleri burada bozulan yolda kilit parke tamirat ve tadilat işlemi gerçekleştiriyor. Bugünkü ikinci durağımız Değirmendere Mahallesi Türkan Saylan Parkı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri burada yabani ot temizliği işlemi gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Değirmendere Mahallesi Yavan Su Yolu Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yol söküm çalışması işlemi gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi etkin çalışmalarını 51 farklı noktada sürdürüyor. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese mutlu hafta sonları.